Merhaba arkadaşlar. DumanınBulmacaları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle popüler brainrot karakterlerini tahmin etmeye çalışacağız. Ekrana gelen emojilere dikkatli bakın ve dinlediğiniz seslerden hangi karakter olduğunu bulmaya çalışın. Toplam 16 farklı karakter var ve her soru için 10 saniye süreniz var. Bakalım kaç tanesini doğru bileceksiniz? Kaç tane doğru bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hazırsanız hemen başlayalım. Emojilere dikkatli bak, sence hangisi?
Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi. È la
Doğru, 8 numaralı karakter olacaktı.
Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi. È la
Sence bu hangi karakter?
Boneca Ambalabu. Boneca Ambalabu.
Evet, 7 numara doğru.
Boneca Ambalabu. Boneca Ambalabu.
Bu ses kime ait tahmin et.
Coco Fanto Elefanto. Elefantucci Coconucci. Coco Fanto Elefanto.
Evet, 15 numaralı karakter doğru.
Coco Fanto Elefanto. Elefantucci Coconucci. Coco Fanto Elefanto.
Harika gidiyorsun. Sence bu hangi karakter?
Tralalero Cocossini. R R R Cocosinelli Tralalero.
Evet, doğru. 1 numara, harikasın.
Tralalero Cocossini. R R R Cocosinelli Tralalero.
Peki bu hangi karakter?
Vacca Saturno Saturnita. De frente tu sei tanto bonita, con il corpo.
Evet, cevap 9 numaralı olan karakter.
Vacca Saturno Saturnita. De frente tu sei tanto bonita, con il corpo.
Sence bu emojiler hangi karakteri anlatıyor?
Onni hameleonni. Lemo lemo lemionno hameleonno.
Evet, 2 numara doğru.
Lemonni hameleonni. Lemo lemo lemionno hameleonno.
Sence bu ses hangi karaktere ait?
Niro Golubiro. Golub kojeg šalje vlada u javnost.
Evet, doğru. 6 numara, harikasın.
Niro Golubiro. Golub kojeg šalje vlada u javnost.
Peki bu karakteri bulabilir misin?
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya
Evet, cevap 14 numaralı olan karakter.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya
Emojilere dikkatli bak, sence hangisi?
Ganzelli trulala, giraffe mafiosi. Ganzelli trulala, giraffe.
Evet, 12 numara doğru.
Ganzelli trulala, giraffe mafiosi. Ganzelli trulala, giraffe.
Sence bu hangi karakter?
Frigo camelo, buffo fardello, nel centro della città, tra macchine.
Doğru. 13 numaralı karakter olacaktı.
Frigo camelo, buffo fardello, nel centro della città, tra macchine.
Bu ses kime ait tahmin et.
Ballerina cappuccina? No, no, no. Espressona signora, ballerina cappuccina.
Evet, 10 numaralı karakter doğru.
Ballerina cappuccina? No, no, no. Espressona signora, ballerina cappuccina.
Harika gidiyorsun. Sence bu hangi karakter?
Oh, gangster futera criminalera.
Evet, doğru. 16 numara, harikasın.
Oh, gangster futera criminalera.
Peki bu hangi karakter?
Capu capu cappuccino assassino. Assassino.
Doğru. 3 numaralı karakter olacaktı.
Capu capu cappuccino assassino. Assassino.
Sence bu emojiler hangi karakteri anlatıyor?
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso.
Evet, 5 numaralı karakter doğru.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso.
Peki bu karakteri bulabilir misin?
Zebra zubra. Zebralini. Zib zib zebra, zebrocini.
Evet, cevap 4 numaralı olan karakter.
Zebra zubra. Zebralini. Zib zib zebra, zebrocini.
Sence bu ses hangi karaktere ait?
Elefantucci bananucci. Wa wa wa. Bananelli el.
Evet, doğru. 11 numara, harikasın.
Elefantucci bananucci. Wa wa wa. Bananelli el.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni ve eğlenceli testler, oyunlar ve bulmacalar için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.